Esaret yeni bölümde neler olacak? Neva ve Hira arasında neler yaşanacak? Neva konakta kalmaya devam edebilecek mi? Orhun tüm gerçekleri öğrenmesiyle birlikte neler yapacak? Detaylar videomuzda. Dizinin yeni bölümünde oldukça heyecan dolu sahneler bizleri bekliyor. Çünkü Hira bizleri şaşırtmaya devam edecek. Tavrı ve karakteri olması gerektiği gibi ilerliyor ve Neva'ya haddinden fazla zarar verecek. Neva'nın yaptıkları sadece kapının önüne konulmakla kalmayacak. Neva büyük bedeller ödeyecek. Hem abisinden hem de Hira'dan hem de Orhun'dan büyük zararlar görecek. Ama tüm bunlara rağmen Hira ve Orhun'un aşkı kolay kolay kurtulamayacak. Çünkü Hira Orhun'un kendine karşı olmayan güvenini ne yazık ki kolay kolay hazmedemeyecek. Ve hatta bu süreçte Hira ve Cihangir'in yakınlaşacağı anlar olacak. Cihangir'in büyük bir samimiyetle Hira'ya gerçekleri anlatması tüm dengeleri değiştirecek. Siz de görüşlerinizi yorumlarda yazmayı unutmayın. Esaret dizisi analizlerinin devamı için abone olmayı unutmayınız.